Merhabalar gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. En son burada kalmıştık. Kahvem de hazır, her şeyim hazır. Benim hatırladığım pek bir şey yok. Yo, bir dakika lan, şu boss'u mu kesmiştik? Boss'u kesmiştik, konuşmuştuk falan. Pek emin değilim. Açıkçası kötü hafızama vurun. Ama burası açık. Aynen 3 canımız var. Bir dakika lan, ben en son neredeydim ya harbiden? Ben en son ne yapıyordum? Şu eski videoya bakıp geliyorum. Tamam, baktım az buçuk biraz bir şey hatırladım. <laughs> Gidip eski videolarımın bir kısmını izledim.
武士殿の竜直
Evet aynen bu şeyle savaşmıştım. O kadınla, silahlı.
これを武士殿に渡して ください。
Lütfen bunu ona ver. Neyi lan?
これは
会期祝い、狼
Tamam, veririz. Var mı? Var galiba. İçki yok, sana içki vermiyorum. Sen cehenneme.
ではまた。
<clears throat> Hemen bir şurada yükseltelim kendimizi, dinlenelim. 7 tane gayet güzel. Madem içkiyi bize verdi, gidip verelim abimize. Neredeydi lan bu abimiz? Neredesin sen? Benim de sürekli şarkı söyleyesim geliyor bu iğrenç sesime rağmen. Kusura bakmayın. <clears throat> Burada mıydı lan herif? Sanırım şuradaydı. Ne haber moruk? Ha, bu aşağıdakiler. Tamam, çok umurumda değil onlar.
赤炉よ、節立ちのためな。不思議りならば、苦労が目指す節立ちの鍵、尋常なす。
Ben bunları okumuştum galiba.
不思議りはただ不思議り。
Tamam, evet. Ver bakayım onu.
酒を
おう、どれ。勝ち戦の時は芦名衆の取られたものをもともと我ら芦名衆源からそれをこよなくじゃが、当然に蹂躙され、ずっと源の水を待つ。
国取り、それを
<laughs> うまい酒を飲んで、
だが世が乱。
あ、日の本の乱れがひとたびはこうだが。
行 くかではな。
Damıtılmışı vermeyeceğim sana. Bu şeyde görmüştüm bir yerde. Bizim sol koluna aldığımız adam da içki içebiliyordu. Ona vermeyi düşünüyorum ona. Da vermiş miydim lan? Bakalım. Vermiş olabilirim ama şu anda hatırlamıyorum. Gidip de şu <laughs> çıkıp gitmek de istemiyorum buradan. Şey anlamda videoya bakmak için. O çocuk ne yapıyor?
戦況に至るため見つけた手がかり。源の源。
はい。
落ち谷は林の奥、言葉の通りまともな道。ああ、そなた。
はい。何やら。そして、
ただあの香り。どうした。
あの香り。
嗅いだこ。
おそらくは。
そうエマ殿が昔、城の裏手に桜、それが。
<clears throat> Valla o kadar fazla şey var ki biraz beynim yanmalı değil. Şu an nereye gitmem gerektiğini pek kestiremiyorum. Harbiden ben nereye gidecektim lan? Bir tane kılıç vardı. Şeyde. Aldım. Bakalım. Aynen bu. Bir ne kısa kodu kılıcın nerede olduğunu gösteren bir bildiri. Antrik. Bu Aşina Kalesi içinde alt katlarda kutsanmış bir yerde bulunabilir. Daha göre bıçağın zehirlen mavi pasın zalim bakalım. Şimdi bak biz kaledeyiz. Kalenin alt katlarında bir yerde diyor. Peki abi. Biz şu an kaledeyiz ama bu içeriden değil de sanırım dışarıdan bakmak daha kolay olur bana. Seyahat edelim. Aşina Kalesi'ne, Aşina Dojo. Burası alt katı bir tık. Eski mezar, büyük yılan, Aşina mahzeni. Alt taraflarında değil mi? Mahzen kısmında bir gezelim ya. İyice bir gezmek istiyorum ben burayı. <clears throat> Bu arada bir düşüncem var. Onu yaparsam ne kadar iyi olur bilmiyorum ama bu Sekiro videolarını birazcık daha uzun yapmayı düşünüyorum. Uzundan kastım 30-40 dakikalık bölümler olarak. Çünkü 10 dakika iyi güzel ama azmış gibi geliyor bana. Hani o yüzden emin olamadım o konuda. Biz buraya hiç indik mi lan? Evet. Bisik yok.
Ama buralar boşuna yoktur ya. Yani çok saçma. Şimdi burada bir yer mi var lan? Yo, burada küçük lootlar vardı, hatırladım şimdi. O lootları almıştık. Loot olunca unutmuyorum ama işte ne yapmam gerektiği falan olunca unutuyorum ne yazık ki. Hop, orada yine şey var. Biz onu almadık mı lan? Aldık diye hatırlıyorum. Sağ altta bir tane tahaç vardı. Hangi buradaki boss'u kesmiştik. Başına kalesi aşağılarında. İçeride aşağıdan peki. İçinde alt katlarda. Peki. Şimdi merak ettiğim bir şey var. Burada boss yok. Konuşan birisi var mı acaba? Şuralarda bir yerde bir abimiz vardı diye hatırlıyorum. Şu kısımda çünkü boss'la savaşırken onu görmüştüm. Buradaki konuşup görevini yaptığımız abi bizi tarafta zaten. O konuda bir sıkıntı yok. Bu kapı açılmıyordu. Şöyle. Oha, orada sandık varmış lan, ben onu görmedim. Siktir. Benim görmediğim sandık varmış. İyi ki buraya geldim o zaman. Oha. Nasıl görmem lan ben bunu? Aç bakayım. Tamam, bunu biliyorum. Bir taraftan açılmaz. Bir tarafından açılıyor o zaman. Bir şunun etrafından dönelim. Belki bir yolunu bulurum. Açıkçası şunlarla fightlamak istemiyorum. Burada da uçurum var. Gel buraya gel ya. Hatırlarsanız eğer biz bunlardan birçoğunu sırayla kesmiştik. Oraya zıplanamıyor sanırım. Ne yapacağım oğlum ben o zaman? Bunun bir tur etrafına dolaşırsam gidilecek bir yerine bulurum gibi geldi ama ulaşamıyorum. Maalesef. Şuraya atlasam. Burada ne var mı? Yok, gidilmiyor. Tırman. Az kalsın salı veriyordum kendimi aşağı. Gerçi ölmezdim ama olsun.
Evet abi, bir şey yok buradan. Çıkabilir miyim? Teşekkürler. <clears throat> Vallahi fightlamak istemem. Ben oradan bir tur gittim zaten. Aman koyayım, kendisi nasıl sıkıyor ya. Evet, çıkamadık da. Şuradan hiç gittik mi lan biz? Gittik sanırım. Valla bu aralar Witcher'da oynadığım için aradan çıksın diye o ikisi arasındaki combat farkına hani birazcık zaman alacak kapatmam. O yüzden üzgünüm. Yok. Ne haber hoca? Görüşürüz hoca. Oradan sırtıma sırtıma çalışıyor. Ben kaçarak buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum ama geliverdim. Valla <clears throat> bazı şeyleri bulma konusunda iyi değilim. Bilmecedir, bir şeyleri çözmedir falan. O tarz konularda pek iyi olmadığım için eğer hiç bulamazsam gidip araştırabilirim bu bıçak muhabbetini. Aa, hiç bakmadım da demek istemiyorum. O yüzden buralara bir bakacağım. Ay, ay. Bir yerden şey gelecekti. Evet. Sanırım ben burada saklanmıştım ya, hatırlıyorum. Burada saklandım. Orada bir kişi mi var orada? Zıplayamadık. Hala zıplayamıyoruz. Gidemedik. Geliyorum geliyorum, bekle. Oo, yüzüme yedim. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum burası çok boş bir yermiş lan burası da. <clears throat> Acaba mobların şeyim var. Render yerim var. Burası neresi? Yo, bir dakika lan. Burası bizim girişimiz değil mi? Aynen, buradan girdik. Şurada boss vardı falan. Şöyle gittik. Boğasıydı, bilmem nesiydi. Okey. Şu an buradayız. Buranın peki kalenin alt katları ne demek oluyor moruk? Kalenin içi yok ki alt katı olsun. Ya da var mı da ben mi öküzüm, nedir?
<clears throat> Tamam. Buraları gezdiğimi hatırlıyorum. Hatta bunların hepsini kestiğimi de hatırlıyorum. Fakat bir yer var ki sanırım gidip görmediğim. Buradan geçtim. O uçurtma muhabbetini de biliyorum. Acaba şeye mi gitsem ya? Oraya çıkılır mı ki? Galiba çıkılır. Bekle bir saniye. Neredeyim lan ben? Sanırım deneyen olursa diye. Evet. Ben en iyisi içeri geçeyim. İçeriden bir yol bakayım. Bu böyle olmayacak çünkü. La acaba şeyin oradaki... Yo, orası da değil. <clears throat> Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Kuro'nun odası. Gidelim bir şuraya. Tamam.
Cayır cayır yanıyorum. Oğlum umarım buralardadır da. Şey saldırısını yapacak zannettim de onun gibi yanımdan kapı ara yaparak geçmeye falan çalışıyor. Ben anlamadım bunlar nasıl kafalar yaşıyorlar ama. <clears throat> Alt katları. Alt. Şimdi buraya girdik. Ama girip de görmediğim çok zannetmiyorum öyle bir olasılığı. İlla ki bakmışımdır. Yani görmediysem de yapacak bir şey yok. Birazcık araştırıp bakacağım çünkü. Bulamazsam eğer. Nerede olduğuna bakarım. Ben buradan geldim zaten ya. Neyin kafasına yaşıyorsam ben de. Nasıl resetlendin lan sen bir anda? Ne oluyor oğlum? Eleman bir anda resetlendi ya, şaka gibi.
Demin patladıysa birini ben patladığını duydum. Allah moruk. Hiçbir fikrim yok şu an nereye gitmem konusunda. Ha, belki böyle buluruz. Ha bak orada patlamaya bekliyor. Şöyle bir dot çektik bir anda oğlum. Bu ya etrafına bakabilmiş sayılmam da. Sen kulağımı kaşıyorum. Kulağıma yarıyorum daha doğrusu. Çık moruk şuradan. Belki buralarda bir yerdedir. Aa, bir dakika lan. Ben buraya tabii ki de atlamadım. Oraya atlamadığım için bilemem tabii ki de, öyle değil mi? Aynen. Evet. Mantıklı. Ki buranın girişi nerede? Burası neresi lan? Tamam. Aldık sonuçta. Ne olduğuna bakmadım. Keşke bakaydım ne olduğuna ama aldık. Burada ne var? Kapı neyim varsa açalım da sonrasında daha rahat geçiş imkanımız olur. Evet, bu ana girişi buranın. Mağaracı. Öyle mi? Gel.
Tamam. Bu arada söylemedim videonun başında ama şimdi söyleyebilirim. Yaklaşık 20 dakika sonra. Ben biraz araştırma yaptım nereden gideceğimi öğrenmek için. Çünkü bu oyunda tek bir gidiş güzergahı olmadığı için baktım nereden gideceğime. Ve buldum da o şeye gitmem gerekiyor. Bir tane dehşet saçan bir boss vardı. Ben tek yedim. Sonra dedim, devam ettim ya hayatıma. Oradan gitmem gerekiyor benim. Ve oradan da gideceğim.